Hepinize merhaba sevgili Retro Evreni sakinleri. Hafta sonunuz nasıl geçiyor? Umarım iyi geçiyordur. Hepiniz iyisinizdir. Bu bölümde PlayStation 2 Tekken 5 sürümünde gizli karakterler nasıl açılır onu öğreneceğiz. Önce bir çalıştıralım emülatörümüzü. Gördüğünüz gibi hiçbir karakter açık değil. Bir Alt Enter yapalım. Emülatörün içinden Memory Card bölümüne girelim. Çünkü buraya iki yeni Memory Card dosyası atacağız. Ve gizli karakterler böylelikle açılacak. Size altta linkini vereceğim dosyayı indirip kolayca bütün karakterleri açabileceksiniz. Bütün diğer özellikleri. Öncelikle emülatörü kurduğunuz yere girip Memory Card klasörüne gireceksiniz. Buradan bakalım memory. Şöyle bir geri yapalım. Memcards'a girdiğinizde gördüğünüz gibi burada dosyalar var. Bunu buraya kopyalayalım. Hedeftekini değiştir diyelim. Burada kullandığı için izin vermiyor. Şimdi şunu bir kapatalım. Tekrar başlayacağız emülasyona. Şimdi deneyelim. Evet. Kopyalıyor gördüğünüz gibi dosyaları. Tekrar PCSX'i açalım. Eğer kurduğunuz yeri unutursanız diyelim dosya konumunu açtan gidebilirsiniz. Memcards klasörünü bulmak için. Onu da söyledim size. Tekrar bir açalım. Bu arada yeni sürümde artık otomatik olarak bu Namco oyunlarındaki siyah çizgiyi kaldırıyor. Güzel bir gelişme. Birkaç hala uyumsuz oyun var. Onları da çalıştırırsa iyi olacak. Bu arada Tekken 5'in Amerika sürümü olduğunu unutmayın bunun. Save başka palde çalışmaz yani. Bakalım otomatik yükleyecek mi?
Loading ekranı bile çok iyi PlayStation 5'in. Evet, load complete dedi. Şimdi girelim practice'e. Önce bir theater'a girelim. Ha, theater'da yok. Bunlar müzik.
The King of Iron Fist Tournament 5.
Gördüğünüz gibi Roger, Anna, Bayek, Mokujin, Devil Jin, Ganryu Wang, Bruce. Bruce ki benim en sevdiğim karakterlerden biri. Evet arkadaşlar. Bütün karakterleri açtık. Bu video da burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bu arada Twitch'e beklerim. Discord'da beklerim. Steam Küratör sayfama beklerim oyun tavsiyeleri için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Roger Jr.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Get ready for the next battle.